Merhaba arkadaşlar, Eve ve kanalıma hoş geldiniz. Ev Bitkilerim kanalından merhabalar diliyorum. Bildiğiniz gibi bir süredir baharla birlikte sukulentlerimin toplu saksılardan kendi saksılarına ayırmaya ve onları çeşitli güzel şekilde dizayn etmeye, aslan saksılara aktarmaya çalışıyorum. Şimdi burada size bir tane yaptığım saksıyı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bu saksımızı ben vernel kutusundan yaptım. Vernel kutusu, büyük bir vernel kutusu bitmişti. Onu güzelce boşalttım. Şu üst tarafını kestim. Bunu alt tarafa şey olarak tabak olarak geçirdim şu kısmına. Ve bunu onun içerisine oturtturdum. Daha sonra evde kaplama kağıdım vardı. Ben diğer saksılarımda da bunu kullanmıştım. O kaplama kağıdımla güzelce dış çevresini kapladım ve bu kurdelayla ona bir ip yaptım ve sepet görünümü verdim. Şimdi bu muz dilimi olan, muz dizimi olan orkidemi, sukulentimi ekmek istiyorum. Ve bu asılan mercan kolye gibi, muz dizimi gibi olan sukulentlerimi asılan saksılara aktarıp ya da daha yüksek saksılara aktarıp orada daha geniş bir şekilde, güzel bir şekilde hareket etmelerini sağlamak istiyorum. Ve saksımız bu şekilde. Saksımızın dibine şu anda ne koyacağız arkadaşlar? Elimizde olan ceviz kabuklarımızdan birazını da bu saksımızın altına koyacağız ki kökler o boşluklarda drenaj yapabilsin. Şöyle göstereyim. Bu şekilde içine bu şekilde koyduk. Bu şekilde yerleşimini yaptık. Eğer elinizde çakıl taşı varsa onları da koyabilirsiniz. Şimdi toprak ekleyeceğim ben buna. Evet, toprağını ekledik böyle bu şekilde. Çok da fazla doldurmayacağım. Çünkü sulama yaptığımda balkonda asacağım için bu şekilde yanlardan, şu kenarlardan suyun akıp alttaki oturanın balkonuna sıkıntı ya da sorun yaratmasını istemiyorum. Şimdi muz dizimlerimizi şöyle çıkarayım ben. Bunları ben arkadaşlar Şey olarak internetten almıştım. Aldığımda şöyle bir daldı. Şu kadarcık bir daldı. Ve şimdi maşallah 1 metreyi aşkın bir boyu var. Burada şu anda çok belli olmuyor ama ben şimdi onu ekili olduğu yerden zararsız ve incitmeden çıkarırsam ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet, şimdi çıkarmaya çalışalım ama o kadar sıkışık ki, çünkü ben bu saksıya bayağı bir şekilde sukulent ektiğim için şu anda çıkarma işlemini yapmak birazcık zor olacak ama başaracağız. Şimdi ana kökü bulmam lazım. Ana kökü bulursam bütün hepsi onunla gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi bir kök bu çıktı arkadaşlar. Ana kök değilmiş. Bakın şöyle. Şimdi onu hemen ekeceğiz. Harika bir şey bu. Bakın bir kök de bu arkadaşlar. Çok harika bir şekilde çıkardım. Şuradan ayırmaya çalışıyorum. Şöyle şuraya alayım daha iyi görünsün. Şöyle yer dar olunca biraz sıkıntılı oluyor ama bir kökümüz de bu. Ama bir yerlere sarılmış. Şimdi bu bayağı bir güçlü olmalı ki şunların içinden, dibinden, kenarından bunu ayırt etmem lazım kırmadan. Bu da çiçek açmış bakın. Küçücük küçücük. Şöyle. Evet. Şimdi başka var mı diye bakıyorum. Evet, bir kök de bu. Şurada da bir kökümüz var. Şu anda bakın. Şöyle göstereyim size. Uzunluğunu anlamanız için. Şurası kök. Şurası da ucu. Ve bunları da dikeceğiz. Şimdi başka var mı diye bakacağım. Yoksa evet, şurada bir tane daha var. Şunu nasıl alacağız? Şöyle çevirelim. Saksı da bayağı boşaldı onunla birlikte.
Şurada. Evet. Şöyle çekelim. Ama ona sıkışmış. Evet, bu kökümüzü de aldık. Şimdi şurada bir tane daha var gibi geldi bana. Evet, bakın şurada da bir tane var. Göründüğü gibi. Onu da alalım. Çok güzel bir sukulent. Herhalde. Bakalım daha var mı? Bence yok. Bunlar farklı. Şimdi bu sukulentlerimizi şöyle güzelce kenara alalım. Muz dilimimizi dikelim. Şimdi dikimimize geçelim. Şimdi sepet şeklinde dikeceğimiz için şöyle şu ana dalımızda bayağı bir büyük bu. Bunu hiç kesmeden bu şekliyle dikmek istiyorum. Şöyle en ortaya bunu koymak istiyorum. Böyle. Sonra iyice gömeceğiz. Bir de sulayacağız ki ağırlıkla aşağı düşmesin. Şu bakın daha ayrılmamış top top olan kısmı uzadıkça ayrılıyor. Bir uç da burada var. Bunu da bu tarafa dikelim. Şu kökümüz kaldı. Şimdi bir tarafla asacağım için ne tarafa asacaksam şöyle asacağım. Şuradan. Tamam. Şimdi şunların hepsini şuradan bu tarafa geçirmem lazım. Çünkü bu yüzünü asacağım. Dış kısmı buraya gelecek. Diğeri demire gelecek. Balkon demirine.
Şu en uzun olanı. Evet, kırmadan bir bitirebilsek. Evet, şu anda kalan var mı diye bakıyorum. Şöyle küçük bir dal kalmış. Onu da şu kenara koyalım. Oradan şey yapsın. Filizlensin. Bunu şöyle şu şekilde açılımını yapalım. Dağıtalım. Hepsi aynı yerde olmasın. Çok güzel bir şekilde bakın dikimini yaptık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi suyunu da verip balkon demirine asıp size son halini göstereyim. Evet, muz dizimi, muz kolyemizin dikimini yaptık. Çok güzel suyunu da verdik. Şu anda götürüp balkon demirine asıp size son görüntüsünü de gösterdikten sonra videoyu kapatacağım. Burada olduğu için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın.